Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni aldığım oyun oynuyoruz. Kızma Biraderi.
Kızma birader şöyle göstererek.
Böyle bak. Böyle oyunlar var arkadaşlar. Şurada da gördüğünüz gibi Kızma Birader yazıyor. Şimdi açacağız ama açmadan önce Sıraç bize çevir. Açmadan önce size şunu demiyoruz. Videoya videoya abone olun, like atmayı unutmayın.
Videoya abone olup like atmayı.
Sizi seviyoruz. 40 abonemiz olsun. Büyük abone olsun. Sizi tatilde de çekeceğiz.
O zaman başlayalım.
Şimdi başlasın.
Mavi.
Mavi. Dur, bu mavi var. Var. Var mı ya? Bu orada var. Burada var mı? Dur.
Var.
Her oyunda bazenleri başka renk varmış Sıraç.
Buradan
Varmış aslında başka renkler.
ben aldım şeyi.
Zarfla mı oynayacağız? Kartlarla da oynanılıyor aslında da.
Zarf ama çok iyi. Kamera.
Gel. Bence zarf daha eğlenceli.
Dur, nasıl yapılıyor lan?
Koy.
Nereye koyacağız acaba? Güvenli alan o zaman. Başlangıç burasıymış.
Evet. Sıraç elinde tutma istersen bir yere koy Allah Allah.
Yok yok.
Bir yere koy bak oynamazsın ha.
Oynayabilirim. Yok yok.
Ya Sıraç öyle koyma.
Gerek yok. Zarf benden başlıyor.
Şuraya koy.
Yok.
Koy.
Getir bakayım. Ay falan, pardon arkadaşlar. Elim. Oh. Allah.
<laughs> Pardon.
Lan. Tamam. Lan.
Dur, arkasına minder koyup getir.
Arkadaşlar başlamıyor.
<laughs> Koydum. <laughs> Arkadaşlar ben gözükmüyorum. <laughs> Evet. Siz gelsene yanıma. Sıraç gel.
Lan. Dur miskin ama şeyin gözükmüyor. Kızma birader adamların. Zarf nerede?
Ben de. Birden buraya koy.
Başlat at.
Yapıyoruz. Ya Sıraç şunu şuraya koyar mısın?
Yok yok, ben böyle oynayacağım.
Ya hayır ya. 3.
Aa, 3 çıktı.
Ben yapacağım ya.
At o zaman.
<laughs> Yapma.
Burada. 3 yapayım mı?
Ya Sıraç koy şunu ya. Boş ver hadi koy.
1, 2, 3.
Ki oynamazsın. Oynamazsın.
Oynayabilirim.
Yemin ederim bak oynamazsın. Ya hadi.
Azra gözükmüyor ki karakterlerin.
Bir şey olmaz. Şunu şöyle birazcık çekeriz. Sen gözükecek.
Allah.
Bak gözüküyor artık karakter.
<laughs> Merhaba.
<laughs> Atıyorum bismillah.
At.
6. 6.
5.
5. 1, 2, 3, 4, 5.
5.
5. 2, 4.
4. Ya nerede mi? Dur. 1, 2, 3, 4.
Bismillah.
3.
3, 1, 2, 3.
3.
3.
1, 2, 3.
3, 3, 6.
2.
1, 2, 3. Ay 2. En işte 2.
6. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Oldu. At, at. 5.
5.
<laughs> Allah. Tövbe.
Lan. Allah böyle.
Ben atacağım diğer yere yıktım 2.
2. 1, 2.
Hadi beni yiyecek lan.
2. 2 lan. 2, 2.
<laughs> 1, 2, 2.
4.
4.
1, 2, 3, 4.
<laughs>
Ne yapayım? 5.
5, 1, 2, 3, 4, 5.
La atlama lan.
Ya 5 ya.
Atlarsın.
6 canım.
Bak neredeydin, neredeydin?
Neredeydi? Neredeydi?
Bak. 1, 2, 3, 4, 5. Nereye gitti?
Orada mıydım ben? Buradayım ya. Değil.
Sen atladın bir satır.
Ben.
Ben görmedim sanma.
<laughs> 1.
1. <laughs>
0 gelse daha iyi. 0 yok ki.
2. Ya ne yapıyorsun?
<laughs> Ya aldı canım.
Allah. 5.
4.
1, 2, 3, 4, 5.
<laughs> Ya aldı 4. Yemin.
<laughs> Tamam la.
Yemin billah 4 gel.
Burası 4.
Ya ne alaka?
Lan! Tam devam et. 6.
Aldı.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
7 yapsaydım. 1.
1.
<laughs> Sen 1 1 git.
6. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
1, 2, 3, 4, 5, 6. 4, 5.
5. 1, 2, 3, 4, 5. 6.
6. 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
2.
2, 1, 2. 3.
3. 1, 2, 3.
1, 2, 3. Lan fırladı lan elimde.
Ben bir maskara. <laughs> 1, 1.
Böyle fırlatacağım.
Ya arkadaşlar. Arkadaşlar <laughs> gözükmüyor zaten.
Lan. Lan.
<laughs>
Elim. Lan oğlum. Lan. Lan.
Ay.
Bir çıktı. 3.
1, 2, 3. Çok az kaldı benim sana da.
5. 1, 2, 3, 4, 5. O 5.
1, 2, 3, 5.
<laughs> Senin her piyonun dışarı. Aa da canım 1. 1.
3, 3.
1.
3 çıkmıştı.
1.
3 çıkmıştı.
1 çıkmış. 1 çıkmıştı.
2. Burada.
B B B B.
Lan senin şey burada.
<laughs> Ay.
<laughs>
<laughs>
Orada.
B B B B B.
Fırladın lan, sen buradaydın. Oğlum.
<laughs>
5, 1, 2, 3, 4, 5.
5. 5.
4.
1, 2, 3, 4, 5. 1. <laughs> Sen 1 1 git anca. 3.
3.
1, 2, 3. Uye, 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 uye.
Ama bekleyeceğim o bitişte. 4.
4, 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
6. 1.
1.
2. Bana 2, 2, 2, 2.
1.
2. Bana bir gelsin Allahümme salli ala.
5, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 1, 2 geçebildim.
2. 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Yine piyon getiriyorum.
1, 2.
Aa! Ha, geçemiyorsun, geçemiyorsun.
Geçebiliyorum.
Geçemiyorsun ya. Al dedim 1, 2, 3. 3 oluyor. 3 gelseydi bana.
Hayır, 6 olunca doluyor.
Olmuyor. Geçemiyorsun.
Geçtim. Başlangıç hazırlan. 5.
1, 2, 3, 4, 1. 4,
1, 2, 3.
5, 6. Bismillah. At at.
Arkadaşlar 4.
4. 1, 2, 3, 4.
Nasıl geçiyorsun acaba?
<laughs>
Biraz ayağını çeksen. Oh! 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ağla canım 5.
Ay!
<laughs> Arkadaşlar bak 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 arkadaşlar. Bir saniye.
Kamerayı göster, kameranın üzerinde.
<laughs>
<laughs> Ya Emre kandırma.
Arkadaşlar arkadaşlar 5 çıkıp 6 oldu. Söyleyeyim. Hile bozancılık var burada. 5 5 5 5 5 5.
4.
6 gelmedi ki. 1 2 3 4 5 6.
Ya 5 neredeyse. Ama sen atlıyorsun ama.
Ay 6 burası ya.
Ah.
6 değil. 5 5
6. 1, 2. Lan 4, 3, 4, 5. 4. 1, 2, 3, 4.
1 2 3
4.
4.
1, 2, 3, 4.
Aa 2.
Fırladın ya.
<laughs> Ay pardon. <laughs> Hep bir geldi bana, hiçbir gelmedi.
3.
<laughs> Elinden kaydı. 1 1 1 1. <laughs> Ya ben deli miyim? 1, 1, 1, 1.
Ya hile abi. Fırlattın resmen.
Bir çıktı bana.
Bu nasıl buraya geldi lan? 4.
1, 2, 3, 4. 2.
Akı. Bu akı.
5, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5'e 5'e 5. Hiç 5'i gelmedi. Hiç 6 gelmedi.
Bana nasıl altı gelmedi?
Ay. Pardon yine.
6! 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ay 5 ya. Aldı bugün.
Uydurma!
Bu kadar sabır yaptım.
Uydurma! Uydurma!
Bakın.
Ver onu!
<laughs>
Ben orada değildim. Allah'ım. Uydurma! Azra uydurma!
Aldı canım başka derdi. Aldı, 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 aldı. <laughs>
13. dakikada bırakıyoruz.
Niye?
O kadara kadar. Lan ne oluyor, fotoğraf çekildi.
1, 2, 3, 4. <laughs>
Allah.
Arkadaşlar bunun bir şansı yok ya.
1, 2, 3.
<laughs> La la la.
Aa şöyle fırla. 3.
<laughs>
<laughs> Ben karakterini bulamıyorum.
Nerede benim? <laughs>
2, 3. Fırlama Allah. Allah bismillah. 2, 1, 2.
Ya böyle yaptı. Burada bir bak 1, 2, 2 aldı canım.
Ben pardon da ben buradaydım.
<laughs> Ay pardon.
Ay Allah
2.
<laughs>
Arkadaşlar şansına gel.
Aa bugün canlı yayında Beşiktaş maçı varmış.
Evet arkadaş.
Kim Beşiktaşlı yoruma yazsın.
Arkadaşlar Beşiktaş ezik. Bak ben Beşiktaş giymişim. Ezik. Şaka şaka arkadaşlar bu Beşiktaş ezik.
Ya Beşiktaş ezik değil. Beşiktaş ne diyorsun? Geçen yıl bizi yendi. 6 3 3-0. Biz Trabzon'a yenildik.
Ya bak Trabzon ama hile yapıyor ya.
Ya o adamın 2 golü sayılmadı. Yoksa 5 2 5 3 5 2 yapacaktı.
Fener çok yavaş gidiyor.
Ya Fener'de Dzeko var. Biz ama bir tane daha 2-0 yenildik. Tamam, bir videonun sonuna gelelim.
Gelmedik! Arkadaşlar
Beğendiyseniz like atın.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Biz aslında niye her zaman yarım bırakıyoruz Diyelim. Şimdi biz yola çıkacağız. Şimdi tatile gideceğiz arkadaşlar. Ay tatile gideceğiz. Hadi video kapatmak zorunda kalırız. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Goodbye.